Evet arkadaşlar, Titan Günlükler'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Skinimiz geçen bölümkinden çok çirkin, tuhaf bir skin var ya abi. Azmi bunu değiştir yani kısa sürede. Bu çok çirkin ya. Hoşuma gitti, komik ama bilmiyorum. Değiştir, güzel havalı bir şeyler yap bence yani. Ee, evet arkadaşlar, hepiniz <laughs> tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün arkadaşlar bir para kasma taktiği deneyeceğiz. Bu para kasma taktiğinden bahsedeceğim ve neden şimdi denediğimiz, daha önce de neden denemediğimiz veya ne zaman denememiz gerektiğini falan filan anlatacağım arkadaşlar sizlere. E, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce önce şöyle güzel bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Arka arkaya video atmaya yine başladım. iki üç gündür arka arkaya geliyor. Bu da üçüncü gün galiba. E, çünkü bir hafta boyunca video atamamıştım. Çünkü derslerime alışmam gerekiyordu. İlk hafta biraz alışma sürecini atlattım. Şu anda seri videolar, yayınlar, yayınlar olmasa da videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim. Güzel bir like atarsanız, bir de abone değilseniz abone olarak destek olursanız videonun başında çok güzel olur. Şimdi arkadaşlar para kasma taktiğine geçmeden önce bir önceki bölümde denizin kalbi tutmuştuk. Eee Bu nereden çıktı ya? Neyse, envanteri gelmiş bir şekilde. Tamam, ekiplerini saçmayacağım. bin beş yüz finans kuponu da satamam. iki yüz oduncu tecrübe puanı var. Ben bu tecrübe puanlarının ne kadar olduğunu falan çok bilmiyorum arkadaşlar. Umarım yanlışlıkla çok ucuzdan satmam. Ee, gece de kolay kolay satılacağını sanmıyorum. Yani ben bunu hani satmaya çalışacağım. Şöyle bir yüz K'dan başlayacağım arkadaşlar koymaya. Ee, oduncu çünkü çok değil yani. Sonra doksan K'dan seksen K'dan falan koyarım. Yani çok yanlış yani fiyatını bilmediğim için zararına falan satarsam çok üzülmeyeceğim açıkçası. Zaten hani fark etmez, denizin kalbinden çıktı. Zaten her türlü biz denizin kalbinden zarar ettik zaten. üç tane açtığımız için her türlü zarar ettik. Ya yapacak bir şey yok kafasındayım şu anda. Sıkıntı değil. Şimdi yüz otuz üç K paramız var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir para kasma taktiği uygulayacağız arkadaşlar ve bunun detaylarından bahsedeceğim. Muhtemelen birçoğunuzun bildiği, birçoğunuzun yaptığı, zaman zaman yapmışsınızdır. İlla ki bu para kasma taktiğiyle para kazanmışsınızdır. Aranızda çok nadir de olsa bu para kasma taktiğiyle hatalı yapıp zarar edenler de olmuştur. Şimdi para kasma taktiğinden bahsedeceğim. Ondan sonra yapabildiğim kadar, param yettiği kadar yapacağım. Daha sonra çok detaylarından bahsedeceğim arkadaşlar. Eğer ki yapmayı düşünüyorsanız detaylarını dinlerseniz güzel olur. Çünkü detayları çok önemli arkadaşlar. Hem matematiksel olarak e, elimizdeki karı gösteren hem de detaylarından bahsedeceğim. Çünkü detaylarında birkaç detay var. O detaylara dikkat etmezseniz her ne kadar para kazandıran bir taktik olsa da zaman zaman para kazandırmak yerine zarar ettirebilir. Şimdi tüccara gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada para kaz-, para taktiğimiz çok basit. Şimdi çok hepinizin bildiği bir taktik ama detaylara dikkat etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Para kasma taktiğimiz arkadaşlar titanyum yapıp satmak. Titanyum malzemelerini almak. Hiç böyle madenden falan değil. Bak demirler. Şimdi titanyumun nasıl yapıldığını bilmeyenler için öncelikle sıfırdan başlayalım. Spawn'a gelince şurada arkadaşlar bir tane zaten var. Böyle bir mekan var. Burada neyin nasıl yapıldığı göz, görüküyor, gözüküyor. Yani modla eklenen, oyuna normal Minecraft'ta olmayan adminlerin kendi ekledikleri şeylerin nasıl yapıldıklarını buraya listelemişler. Şu sol üstte titanyumun nasıl yapıldığı var. Bakın üç demir külçesi, iki demir bloğu demek, dokuz, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir demek. iki tane elmas kovası da altı, altı tane demir yapıyor. Toplamda kaç demir olmuş oluyor?
üç demir külçesi. dokuz, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi tane demir falan yapıyor doğru hatırlıyorsam. Bir daha hesaplayacağım. Yanlışlık olmasın çünkü. Tam doğru hesaplama yapmamız lazım. dokuz, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, pardon yirmi dört tane yapıyor. Bir tane lav kovası, iki tane lav kovasıymış gibi düşündüm. Her neyse. yirmi dört demir, iki tane elmas, bir tane de zümrüt gerekiyor. Ee, şimdi yirmi dört demir derken şu kovayı üç demir sayıyorum. Çünkü kovayı demirle kendiniz yapacaksınız arkadaşlar. Lavı da kendiniz bulup dolduracaksınız. Eğer ki lava para verirseniz bir tık zarar ediyorsunuz. Bilginiz olsun. Burada onları göstereceğim hemen şimdi size. Eğer ki demir şu an düz seksen fiyatı. seksenden üç tane demir almak kova demek sekiz, on altı, yirmi dört, iki yüz kırk kinas yapar yani. Fakat siz gidip lav kovasını direkt satın almak isterseniz üç yüz on beş kinas yani zarara gireceksiniz ki bu en düşük hali. Her türlü zarar gireceksiniz. Bu zarara kesinlikle kesinlikle girmiyorsunuz abi. Normal kova da almıyorsunuz. Normal kova tam aynı gerçi. Normal kovada bir zarar şu an olmuyor. Fakat sadece bu. Yani şu an ekstradan koymuşlar yüz seksen tane. Onun dışında normal kovada zarar ediyorsunuz. Bakın piyasası iki yüz doksan dokuz üç yüz kinas. Normal kovada da normalde zarar ediliyor. Siz tabii zarar etmek istemiyorsanız kendiniz demirle yapacaksınız. Daha sonrasına iki tane elmas, bir tane zümrüt derken ben bunların zaten hesaplamasını yaptım. Bir tane de titanyum. Şu anda bir tane titanyum dört bin üç yüz kinas falan, dört bin iki yüz kinas falan. Ee, demir, elmas ve zümrüt malzemelerimiz de dört bin falan yapıyor. Elimizde üç yüz kinasa yakın. Ortalama üç yüz kinasa yakın kar, kar kalıyor arkadaşlar bir tanesinden ve bunu atıyorum bir stack yaparsanız altmış dört ile çarpacağımız için on dokuz bin iki yüz kinas yapıyor. on dokuz yirmi K yapıyor yani neredeyse. yirmi K para herhangi bir şekilde hiçbir şey yapmadan yirmi K para gayet iyi. Ee, bir de şöyle bir şey var. Lavları nasıl dolduracağız diye düşünen arkadaşlarınız varsa, yani lav kovalarını, e, kovaları nasıl lav dolduracağız diyorsanız arkadaşlar Nether'a gideceksiniz. Nether lav gölleri var. Yani rahatlıkla doldurabilirsiniz. Ben şimdi elimdeki parayla öncelikle bir siteye uygun malzeme alacağım. Bakayım ne kadar malzeme alabiliyorum. Alabildiğim malzemelerin hepsiyle yapmaya çalışacağım. Öncelikle e, ben malzemeleri doğru ayarında alayım. Ondan sonra devam edelim biz videoya. Evet, şu anda arkadaşlar tüm yatırım yaptım. Tüm paramı harcadım. Yani ayarında bir şekilde inşallah yanlış yapmamışımdır. Ayarında bir şekilde e, ayarında böyle işte yarım stek zümrüt, tam stek elmas, on iki stack'e yakın demir almam gerekiyordu. Olduğu kadar falan yaptım şu anda. E, Flador'a gideceğim öncelikle. Aa, Flador'da obsidyen yoktu hiç. Velen'e gitmem lazım. Velen'e gidip obsidyenleri almam lazım. Elimde kazmam var mı? Kazmam var mı diye bir kontrol edeceğim. Kazmam var mı? Kazmam var mı? Kazmam var. E, gidelim. Velen'e gidelim. Velena'dan e, obsidyenleri alalım. E, çünkü Nether'a gitmemiz gerekecek. E, şimdi bütün yatırımı yaptım. Şimdi şurada obsidyenleri toplayıp gelirken de söylemek istediklerim var. E, arkadaşlar e, seride mesela bir önceki bölümde demiştim ki iksir farmı, klana girmek veya e, normal karpuz farmı yapmak gibi seçenekler arasından hangilerini yapalım falan demiştim. Hani onları yapacağız. Onları öyle size demedim. Şimdi daha bu bölüm niye böyle bir şey yaptım falan diyenleriniz olabilir diye diyorum. Buradan sonra da hani normal. Ee, önce bu taktiği araya sıkıştırayım dedim. Bu taktiği niye şu anda hemen araya sıkıştırdığımı da e, bu taktiğin detaylarından bahsederken söyleyeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin, orada anlayacaksınız neden şu anda böyle bir şey yaptığımı. Şimdi gidelim Velena'dan bizim eski obsidyenleri alalım. Obsidyene para vermek istemiyorum. üç K para kaldı. üç K param kaldı zaten. Param bitti yani neredeyse zaten. Bu claim'e de arada bir gitti abi falan filan yapmış. Çıkalım bakalım dışarıya ne olmuş ya. Bu claim'e bayağıdır gelmiyoruz ya. Bir bakalım dışarıya ya. Neler olmuş bakalım. Durumlar nasıl?
Yani normal hiçbir şey değişmemiş. Not falan bırakıyorlardı en son. Bunları kim bırakmış? Okumadım notları da. Şurada tuhaf şeyler var. Neyse bir, şey, bir değişiklik yok. Normal trollenmemişti. İyi, çok fazla zarar görmemesine seviniyorum ya bu claim'in. İnsanlar normal troller yani. Satayım bu claim'i. Var mı almak isteyen? Ama yani hiçbir anlamı yok. Claim'in içinde hiçbir şey yok yani, çöp. Ee, her neyse. Şimdi obsidiyenlerimizi alalım. Ee, obsidiyenlerin hepsini topluyorum arkadaşlar. Ondan sonra gidiyorum Nether'da lavları toplamaya başlayacağım. Bu arada etrafta falan böyle internette videolarda böyle veya Instagram'da Minecraft e, postları falan yaparken görüyorum. Böyle çok güzel şey build'leri yapıyorlar arkadaşlar. Böyle çok aşırı güzel şekilde e, nasıl desem topraktan yapacağız resmen ya kenarlarını. E, aşırı güzel şekilde böyle büyük e, portal build'leri yapıyorlar. Biz de bir yerden sonra buradaki e, portalımızın falan da build'ini yaparız. Güzel bir portal haline getiririz. Şu an tamamen hani baştan savma bir şekilde, Allah kahretsin ya. Şu an tamamen baştan savma bir şekilde yapıyoruz. Normal düz portal yapıyoruz daha doğrusu. Build'li bir portal falan yapabiliriz yani biz de. Güzel olabilir bence. Kıralım bunları ya. Bu kenarda çok çirkin göründü bunlar. Benim küreğim yok mu? Ben niye elle kırıyorum bunları? Neyse chest'ten almaya üşendim. Şimdi Nether'a gidelim. Yani güzel bir build'li, güzel portal build yapabiliriz. Böyle şey var arkadaşlar. Kocaman kılıç böyle yere saplanmış. Dik bir şekilde yere saplanmış kılıç düşünün. Kocaman kılıç böyle. E, kılıcın içi portal. Nether'a gittiği zaman da tavandan aşağı kılıcın devamıymış gibi oraya portal yapmış. Ama biz Nether kısmını yapamayız bir time'da. Çünkü Nether'a gidince orada bir şey değiştirmiş. Portala girmeden önce kovalarımı hazırlayacağım. Ben ondan sonra gireceğim portala. Çünkü orada e, şöyle bir şey yapacağız. Kovaları lavla doldurduğunuz zaman bildiğiniz gibi stacklenmiyor. Normalde kovalar stackleniyor arkadaşlar. Fakat lav kovası olduğu zaman stacklenmiyorlar. Bu yüzden envanterimizi falan boşaltarak gidelim. Buraları çünkü full lav kovası yapacağız arkadaşlar. Boşaltmam gerekiyor. O zaman ben hazırlığımı yapayım, öyle gideyim. Ben şimdi tam otuz tane arkadaşlar kova yaptım. Yani çünkü yaklaşık yüz K ile falan girdim ve yüz K'dan hani yüz K'lık malzeme ile yani tam bir stack çıkarabileceğimi sanmıyorum. Yarım stack çıkar diye düşündüm. Tam otuz tane kova yaptım. otuz tane kovayla gideceğim Nether'a. Hemen gidelim hatta. Kovamızı aldık değil mi? Yanımıza başka almamız gereken e, kazmamız var. Blok lazım olur mu? Bir, birkaç tane blok alayım da bug yaparak en azından kullanmam gerekebilir. Gidelim şimdi. E, Nether'da da arkadaşlar Nether'ı bilmeyenler için, yani ama çok aşırı yeni başlayanlar için, bana çünkü yorumlarda soran oldu, onu da göstereceğim. E, abi Nether'da sen nasıl ışık taşı kırıyorsun? Ben etrafı kıramıyorum falan diyenler oldu. Onu da göstereyim. E, demek ki bu çok yeni başlayanlara. Bir de Nether'da arkadaşlar bir yere gittiğiniz zaman hani geri falan döndüğünüz için sürekli başlangıç noktasında başlarsınız. Bilginiz olsun. Her Nether'a geldiğinizde burada başlarsınız. Buralarda arkadaşlar blok falan kıramıyorsunuz veya bir yerlere blok koyamıyorsunuz. Buraya girerseniz de burası P V P alanı. Buraya girdiğiniz zaman P V P açılıyor. Buradan şu kırmızı çizginin ilerisinde herkes birbirine vurabiliyor. Bilginiz olsun. Yani herkes birbirine vurabiliyor, öldürebiliyor. İtemler düşüyor. Belirli bir yöne doğru fark etmez yani sağa sola ileri geri. Şu başlangıç noktasından şimdi ko-, neyse koordinatları açmayayım, unuturum şimdi. Herhangi bir yöne doğru birazcık uzaklaştığınız zaman bir ekranda korumalı bölgeden çıktığınız tarzı bir yazı çıkıyor. O yazıdan itibaren arkadaşlar etrafı şey yapabiliyorsunuz yani. Hani etraftaki Nether'daki blokları kırabiliyorsunuz, toplayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Fakat bütün oyuncular Nether'da burada başladığı için, herkes bu merkezde buradan başladığı için e, buraya yakın yerlerde artık ışık taşı, kuvars falan az kalmış durumda doğal olarak.
Ee, bu yüzden uzaklaşmak gerekiyor. Nether'da uzaklara gitmek bu yüzden değerli. Yani çok aşırı yeni başlayanlar, bilmeyen arkadaşlarımıza da buradan söylemiş olalım. Bu arada bu korumalı bölgeden çıkmadan önce damage falan da yemiyorsunuz. Böyle lava atladığınızda, yüksekten düştüğünüzde falan canınız gitmiyor. Lava atladığınızda falan sıkıntı olmuyor. Bilginiz olsun. Zaten korumalı bölge sınırını nereden bileceğim abi diye de bir soru soruyorsanız anlarsınız gördüğünüzde. Hani niye anlarsınız diyorum. Gerçekten gördüğünüz zaman anlarsınız. Şimdi gidiyoruz, az sonra anlayacaksınız zaten. Yani şu an o bahsettiğim sınırı yavaş yavaş fark edeceksiniz. Bu arada hala korumalı bölgede olduğumdan lavda da ölmüyorum. Lavda da yüzebiliyorum. Herhangi bir şekilde setim... Ee, Allah et, eti, eti yere attım. İtem atabiliyormuşuz bu arada. Siz atmayın. Yanlışlıkla bir tane etimi yere attım. Herhangi bir şekilde setim falan yok yani. Ateş direnci iksirim falan olsa sol üstte yazar zaten. Ee, sınırı da hani sınırı hala geçmediğimi veya bir anda geçmeyeceğime de eminim. Çünkü sınır belli abi şurası. Gördüğünüz gibi hani sınır uzaktan <laughs> bakınca belli oluyor çok bariz bir şekilde. Yani sınır neden böyle bir sınır? Çünkü insanlar anasını satmış yani. Sınırı geçer geçmez anasını içinden geçmişler, etmişler ya. Baksana abi. Baksana abi belli yani. Şu an itibaren sınır oldu buranın. Hani bak şurasını geçtik. Koruma alanından çıktın yaz. Zaten burada da hani benim dediğim gibi sürekli hani lav gölünden bir sürü böyle lav toplayan falan çok kişi olmuş yani. Gördüğünüz gibi bir sürü lav falan toplamışlar. Bu taktiği falan yapmak için. Bu taktik sürekli yapılan bir taktik zaten de. Hani bilen birçoğunuz biliyor zaten de. Ben az sonra yaptıktan sonra birkaç detay vereceğim bu taktikle ilgili. Bu detaylar çok önemli olacak. Ben şu an burada kaldım. Benim bayağı lav gölü olan bir yere gitmem lazım. Birazcık uğraşacağım. Çünkü buradan lav toplamaya çalışırsam çok zorlanırım. Ve yanıma hiç... Gerçi kazmam var ya. Kazmamı niye kullanmıyorsam. Neyse güzel uygun bir lav gölü bulayım böyle birazcık topluluk. otuz tane lav alacağım alt tarafı. Ondan sonra devam edelim. Etraftan biraz blok aldım. Şuradaki düzlük bence bana yetecektir. Hani çok fazla çünkü ihtiyacım yok benim. Gerçekten otuz tanecik alacağım. İnsanlar bunun hani gerçekten bu taktiğin bokunu çıkarıp çok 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 paralar kazanıyor arkadaşlar. Biz o kadar çok şeyini çıkarmayacağız. Ee, şöyle hemen bu kovaları alıyoruz. Envanterimizde yeterli yer var mı? Ya vardır muhtemelen. Böyle sağ tıklaya tıklaya zaten lavları alıyorsunuz otomatik olarak. Burada şuna dikkat edin. Sağ tıklarken envanterinizin şurasının dolmasına dikkat edin. Çünkü dolarsa yere fırlatıyor ve otomatik olarak lava atarsınız. O yüzden e, gerektiğinde boşaltın. Şu anda zaten otuz tane galiba aldım, değil mi? Bütün almam gerekenleri aldım. Tamam, artık spam çekerek geri gidebilirim ve e, geri kalan malzemeleri zaten bir tek titan şey e, elmas pardon. Elmasları normal bir şekilde koyuyoruz. Zümrütleri normal bir şekilde koyuyoruz. E, bir tek şey kaldı işte. Demirlerin bir kısmını demir blok yapmak kaldı. Geri gitmek için de yine buradaki portalı kullanıyoruz. Bu çok basit bilinen şeyleri de anlatıyorum çünkü gerçekten bir arkadaşımız yorumda arada sormuştu. Abi siz Nether'da nasıl sağa sola gittin, nasıl yapıyorsunuz? Ben hiçbir şey kıramıyorum şeklinde gerçekten yani bu sorulmuştu arkadaşlar. O yüzden anlattım. Hemen Verena'ya farmımıza. Farm ne ya? Ben niye Verena'ya geldim ki? Sırada tam Flador'a gelmişim ve neden Verena dedim ki doğru yere gelmişim. Her neyse. Gidelim hızlı hızlı time'ları yapalım. Şimdi tüm malzemeleri aldım. Hepsinin yerini bilmiyorum. Birazcık deneyerek bulacağım. Galiba böyleydi. Galiba böyleydi. Yani demirim yetmeyecek lan. Heh, aynen. Böyleymiş. E, bu kovayı fırlatacağız yere otomatik olarak. Yani fırlatmasak da oluyor galiba. Tamam, fırlatmasak da oluyormuş. Onun bir taktiği...
Evet. Bu arada bunun hani şimdi ben detaylı hatırlamıyorum ama burada böyle sürekli itemleri kovaya al koy falan var ya arkadaşlar. Bunun gerçekten hızlı bir şekilde yapılabilmesi için bir taktik var. Ben hatırlamıyorum. Bilenleriniz varsa hatırlayanlarınız yoruma yazsın. Bunun böyle ameli işi gibi değil de birazcık bu işi kolaylaştıran bir taktik var fakat ben hatırlamıyorum. Şu an ben böyle tek tek yapmak zorunda kalacağım. Hatırlayanlar zaten hani söyleyecek. Hatırlayanlar söylüyordur. O yorumlara falan bakarak o taktiği de öğrenebilirsiniz. Ben şimdi tek tek hatırlamadığım için o taktiği şu an böyle amele gibi tek tek uğraşacağım. Neyse yapacak bir şey yok, uğraşacağız. Evet, malzeme sayısında hata ettiğim için arkadaşlar bir tane titanyum eksik oldu. Demirim yetmedi. Yani birazcık minik böyle birkaç tane eksik almışım galiba demiri. Bir tane daha yapabilmem için demirden dokuz tane falan daha bir şey gerekiyor. Neyse yirmi dokuz tane titanyum yapabildim. otuz tane yapamadım. Şimdi spawn'a gidiyoruz. Bunları satışa koyuyoruz. yirmi dokuz tanecik titanyumdan ne kadar para kazanacağımızı kontrol edeceğiz. Ee, normalde tam bir stack, bir stack'ten on dokuz K'ya yirmi K'ya yakın geliyordu. Ben de yarım stack'e yakın yaptım. Yarım stack'te on K, dokuz K falan kar etmiş olacağız diye tahmin ediyorum. Bunu tabii ne kadar çok yaparsanız benim için mesela çok sürmedi. yirmi dakika bile sürmedi. Ki de şöyle bir şey yani her seferinde yirmi dakika mı sürecek? Hayır. Eğer ki mesela hani ben şimdi otuz tane yaptım. İşte atıyorum on beş dakika sürdü. Sen bundan üç yüz tane yapacaksan da mesela aşırı fazla sürmeyecek. Zaten sen chest'ini falan doldurdun mu hani aynı seviyede gideceksin. Aynı yerde git gel yapacaksın. Hani on beş dakikada hatta on yedi on sekiz dakikada yine yapmış olacaksın. Ben çok yapamadım çünkü param yok. <laughs> Yani hani yüz otuz K ile bu kadar girebiliyorsun. Bu kadar çıkabiliyorsun. Daha çok paranız varsa daha çok parayla girip daha çok da kazanabilirsiniz. Ee, şuna dikkat etmeniz gerekiyor fakat önce ne kadar olacağını hesaplayalım abi. yirmi dokuz tane titanyum. Titanyum tanesi ne kadar? dört bin iki yüz doksan sekiz. dört bin iki yüz doksan sekiz çarpı yirmi dokuz yüz yirmi dört K oldu. üç K daha. Biz niye zarar ettik lan? Biz zarar etmedik de biz şuradan zarar ettik. on tane zümrüt, altı tane de elmas dışarıda kaldı. Galiba o yüzden. on zümrüt zaten on K yapsa. on zümrüt hemen bir hesaplayalım. Çünkü tam yapamadığım için hatta şöyle yapalım. Bir tane daha yapmış gibi hesaplayalım biz. Aynen. Aynen aynen aynen. yüz yirmi sekiz K. E biz kar etmedik ki oğlum. Biz kaç parayla girdik oğlum bu işe? Ben bu taktiği neden yaptım? Şu an ne yaşanıyor? Ben nerede hata yapıyorum? Matematiksel bir yerde hata yapıyor olmam lazım. Çünkü videoyu çekmeden önce hesapladığımda gerçekten kar edebiliyordum. Bir tuhaflık var. Evet. Bir dakika. Çağman piyasasını kontrol etmem lazım. Tamam, bunu doğru, doğru hesaplamışım. Demiri de doğru hesaplamışız. Enteresan. Bir yerde hata yapıyorum ama üşendim. Aramaya da üşendim. Tekrar hesaplamaya çok üşendim arkadaşlar. Tekrar hesaplamaya hakikaten çok üşendim. Bir tane daha yaptığımızı düşünürsek sayın otuz iki tane. Yok otuz tane. yüz yirmi sekiz K. Tamam normal. Ben kaç parayla girdiğimi hatırlamıyorum ya. Bakacağım bir dakika, video kaydından bakacağım. Vallahi gece gece benim kafam hiç basmadı arkadaşlar. Tam videoya da baktım. yüz otuz üç K ile falan girmişim. üç K'da bende var. yüz otuz K buradan. Yine yüz otuz üç K. Biz niye girdiğimiz para aynı parayla çıktık bilmiyorum. Artık şu an gerçekten kafam basmadı. Girdiğimiz parayla çıktık direkt. Neyse satalım elimizdeki malzemeleri bari koyalım yani satışa. Hani gerçekten niye oldu anlamadım. dört bin iki yüz doksan sekizden sayayım. Koyalım abi. Tüccar ekle dört bin iki yüz doksan sekiz dört bin üç yüz yapalım biz bunu. Gider ya dört bin üç yüzden. Zaten ne kar etti? Tam, tam tamına tuttu arkadaşlar. Yani yüz kinas falan oynuyor. Böyle milimetrik tuttu. Hiç kar etmedik. Zaten ben az sonra bak az sonra bir dakika bak olayı şimdi şunları satışa koyayım. Hatta şunlar kalsın ya, bunları sonra koyarız. Bak olayı çok net anlayacaksınız. Olayı çok net anlayacaksınız az sonra. Şimdi ben diyorum ya videonun başından beri. E, dikkat etmeniz gereken bir detay var falan diyorum yani. Yani bu taktiği yapın. Bu taktik para kazandırıyor. Fakat bir detay var bu taktikte. E, onu şimdi söylüyorum. O detaya ben de dikkat etmedim arkadaşlar. Şimdi hemen gidiyoruz. Titanyumun neyden yapıldığını gösteriyoruz. Titanyum gördüğünüz gibi şuradaki. Hemen ilerliyorum oraya doğru hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi şuradaki demir, demir bloğu, lav, zümrüt ve elmastan yapılıyor. Yani total olarak zümrüt, elmas ve demirden yapılıyor. Yani titanyumun piyasasını en çok etkileyen şeyler tabi alınıyor, satılıyor, kullanılıyor. Onun dışında atıyorum zümrüt yükselirse titanyum da yükselir. Çünkü niye? Zümrütle yapılıyor titanyum. Pahalı olmuş oluyor. Elmas yükselirse de hani hem titanyumdan hem zümrütten hem de pardon hem elmastan hem zümrütten hem de demirden etkilendiği için titanyum piyasası sürekli oynayabiliyor. Çünkü bu üç tane üç farklı ham maddeden etkileniyor arkadaşlar. Hani mesela ench'nin piyasası sadece altından etkilenir. Anlıyor musun? Hani mesela işte elmas setler sadece elmastan etkilenir gibi. Yani titanyum savaş baltaları sadece titanyumdan etkilenir. Ama titanyum kendi madde olarak üç farklı piyasadan etkilenebildiği için sürekli oynuyor arkadaşlar. Hani sürekli bu taktik her zaman kar ettirmiyor. Hani zarar etmezseniz benim gibi ya böyle sabit çıkarsınız, girdiğiniz parayla çıkarsınız ya da kar edersiniz. Çok nadir durumlarda zarar da edebilirsiniz. Çok nadir durumlarda. Bahsettiğim detay buydu benim. Buna dikkat etmek gerekiyordu. Sizlere ders vermek için bu detaya dikkat etmedim ben falan filan diyormuşum. Şaka şaka, gerçekten matematiksel olarak yanlış hesaplamalar yapmışım. Kar edeceğiz sandım, olmadı. on K, on K kar edecektik, olmadı. Neyse, zarar etmediğimize sevindim. Hani bahsettiğim detay bu. Buna, buna dikkat etmeniz lazım. Siz de bu taktiği yaparken buna dikkat edin ve taktiği yapmadan önce taktiği yapmadan önce lütfen hesaplayın. Çok kolay bir şekilde hesaplanıyor fakat <laughs> ben yanlış hesaplamışım. Diyeceksiniz abi sen matematik okuyorsun, sen yanlış hesapladıysan biz hiç hesaplayamayız falan filan. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Şu ikinci detaya giriyorum. Bu taktiği bir yerde yaptınız. Şimdi elinizde kovalarınız var. E sen bu kovalara bir daha para vermeyeceksin. Kovan var elinde, bir daha para vermeyeceksin sen bu kovalara. Hani bundan sonra da taktiği yapmaya devam ettiğin zaman birazcık daha fazla kar etmiş olacaksın. Bu detayı da unutmayın. Hani burada mesela ne kadar para vermiş olduk bilmiyorum ama on altı, on üç, yirmi, otuz tane diyelim. otuz tane kova içinde doksan demir, bir buçuk demir, yedi buçuk K mesela. Hani yedi buçuk K'yı mesela bundan sonra vermeyeceksin. Hani her türlü mesela bir daha aynı taktiği yaparsam ve şu an mesela ben aynı taktiği bak şu an aynı taktiği şu piyasayla tekrar yaparsam yedi buçuk K kâra geçmiş olacağım. Çünkü elimde kovalarım hazır gibi gibi yapılabilir bir taktik. Biz yapamadık şu anda. <laughs> Fikriniz yorumlar kısmına yazın bu konuyla ilgili. Yani evet, bir matematik okuyan, matematik öğretmeni olmak isteyen birisi olarak bir hesaplama hatası yapmışım. Utandım resmen. iki yüz elli adet kırık taş getir diyor. Bari şu görevleri yapalım da geçen videoda yapmayı unuttum çünkü. Kolay görevlerde hemen iki yüz elli adet kırık taş götürelim.
Yani taktiği anlatmış oldum. Taktiği yaparken dikkat etmeyi unutmayın ama zarar etmezsiniz kolay kolay. Onu da söyleyeyim. Hani zarar etmezsiniz. Oğlum odun alacak param yok lan. Bakayım var mı? Varmış, tamam. Ama param bitti lan. Oğlum titanyumlara satılması lazım. Gideyim yani hesabımda titanyumları satın alayım en iyisi. <laughs> Mööntar öldür. Mööntar var mı lan oyunda? on adet kirpi balığı getir. Tamam. Spamına gidelim. Şey, e, spam ne ya? Spamdayken spam yazdım, fark ettiniz mi? Hemen şöyle Tadur'a gidelim. Kirpi balıklarını da götürelim. Mööntar öldüremem beş tane. Görevlerimizi yapmış olduk bu bölümde. Güzel bir bölüm olmuş oldu. Ders almış olduk. Demek ki bazen matematiksel olarak ekranı tükürdüm ya. Dikkat etmemiz gerekiyormuş böyle şeylerde. Sizler de dikkat edin kesinlikle. Şuradan on tane kirpi balığı çıkar mı? Oo, bir sürü çıkar yani. Aa, şey yapalım lan. Bunları satayım ben ya. Bana birazcık para lazım çünkü. Hani bir sonraki bölüme kadar titanyumlar satılır da. Ee, bir ara şunların hepsini satayım ya. Buradan iyi para gelir ya. Çiğ balık mı daha çok para ediyordu? Normal balık mı? Hemen bakalım. Çiğ balık galiba daha çok para ediyordu. Çiğ balık beş kinas. Pişmiş balık sıfır iki kinas. Buradan ne kadar para gelir? Sat hepsi. Oha, iki K geldi. Güzel. Bundan ne kadar gelir? dört K da buradan geldi. Pişmiş balıktan. Somon balığından geliyor mu? bir K da buradan geldi. Yani zararımızın bir kısmını karşılamışızdır herhalde. Birazcık da buradan geldi. İyi, fena değilmiş. Tamam, bunları böyle yerine koyalım. Bu, bu videoyu da burada bitirelim. E, önümüzdeki bölümlerde, önümüzdeki üç dört bölümde, geçen bölüm beş demiştim. Bu bölümden sonra da üç dört demem gerekiyor dolar. üç dört bölüm içerisinde büyük para kasma taktiklerine gireceğiz arkadaşlar. Böyle bayağı büyük seviyede yani işte farm olur. Hani benim yüzmeyi nasıl kastığım zamanların taktikleri yani. Klana girmek olabilir. Devasa bir A F K farmı inşa etmek olabilir bir şekilde. Ama bir şekilde o titanyumların satılması lazım. Arkadaşlar titanyum alacaksanız lütfen benden alın. Neyse. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Coming like a hell.